Herkese selam. Bugün yeni bir highlight videosuyla karşınızdayız. Bugün kimi izliyoruz? Kimi izliyoruz Türker? Bugün Boğaziçi'nin emektar receiver'ı, milli takımının vazgeçilmez starter'ı. O Kubilay Ceylan. Yok o ya. Kubilay Ceylan bildiğiniz gibi 1994 yılında doğmuş. <laughs>
Kubi'den birazcık bahsetmek ister misin Türker?
Evet, bahsetmek isterim. Milli takımda onunla oynama fırsatı buldum. Şansı buldum diyeyim hatta. Beraber oynayıp da bana bir şeyler katan oyunculardan biri kendisi. Şöyle bir düşüncesi vardı Kubilay Ceylan'ın ki zaten çoğu receiver'da da vardır. Bir şey hata yapıyorsan bir sonraki sefer o hatayı yapmaman lazım. Bir şey, ders çıkarman lazım bu hatalardan. Kendisi top düşürdüğü zaman veya yanlış rota koştuğu zaman her zaman 10 şınav çekiyordu. Bu kadar basit bir şey bile sizin bir sonraki seferde hata yapmamanızı sağlayabilecek bir şey. Ben de bunu yapıyordum, hatırladım. İlk başladığım zaman bunları ben de yapıyordum. Sonrasında yapmamaya başladım. Ondan sonra Kubilay Ceylan'la konuştuktan sonra bu olayı tekrar geri getirdim. Top düşürdüğüm zaman, yanlış rota koştuğum zaman, yanlış koştuğum zaman, yanlış blok yaptım, hata yaptığım zaman 10 şınavımı çekiyordum.
Yanlış blok yaptığı zaman mesela, blok kaçırdığı zaman.
Bu kadar küçük bir şey bile sizi doğru yapmaya itiyor. Şimdi Çelikan yanımızda. Abi hoş geldin. Sen zaten olayı biliyorsun.
Hoş bulduk.
Şimdi senden Kubilay'ı gömmeni istiyoruz abi.
Alan Brothers, hoş bulduk.
Bütün kinini kus.
Tamam. Keşke bunu çok önceden haberim olsaydı, bu 5-6 sene boyunca biriktirseydim hani böyle şeyleri. Bir de zor bir adam, gömmesi zor bir adam yani.
Ama zaten
Hani çok büyük fail'leri olan bir adam da değil.
maçlardan önce mesela nasıl bir insan? Maçlardan önce böyle hani ritüelleri olan veya darlayan falan bir insan.
Evet var var. Ritüelleri var kanka. Kesinlikle geç çıkıyor evden. O yani ha idmana gidiyor ha maça gidiyor. Hiç fark etmiyor mesela. Sürekli geç kalıyor. İşte bizim evi biliyorsunuz sahanın dibinde hani ondan önce de bayağı yakın bir yerde. Herif geç kalmayı çok iyi biliyor yani. Böyle şey değil. Bu bir ritüelidir abi Kubilay'ın söyleyebileceğim. Sürekli gaz ama böyle çok konuşmayı da sevmiyor ama duramıyordu anladın mı? Hani böyle bir şeyi var. Duramıyor. Hadi abi hadi hadi abi hadi hadi beyler. Hani bu ne olduğundan çok bağımsız yani anladın mı? Herhangi bir aktivite. Balık tutmaya gideceğiz diyelim. Hadi abi balık tutacağız beyler. Hadi hadi fokus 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 beyler balık tutacağız. Tamam abi hadi bunu yapmamız lazım oğlum. Sevmiyorsanız gidin abi tamam. Bu böyle bir motivasyonu var kesinlikle. Ve sen balık tutmak istemiyorsan da birader sen balık tutmak istemiyorsun. Git buradan falan. Hiç acımaz anladın mı? Hiç acımaz yani. Kubilay Jordan gibi. Hani tam değil ama Kubilay Jordan'lığı vardır yani. Mesela kesinlikle çok büyük empati yeteneğine sahip olduğunu düşünüyor. Anladın mı? Senin o ruh haline kanka bizde de böyle oluyor, bende de oluyor, bu bende de oluyor falan.
Ama şey sen böyle diptesin falan. Kanka çık çalışman lazım falan. Olmaz oğlum ben tek başıma mı çıkacağım falan böyle sürekli. Mesela şey yani bir ara bizim Ege'yle falan bayağı şeydi soğuk vardı çünkü sürekli bir Ege Berk'e şey baskısı vardı. Ağırlığa gidiyor musun? Bunu yapıyor musun? Şunu yapıyor musun? Bunu yapıyor musun? Hani Ege Berk cevap vermeden çat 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 Ege Berk hani ben de almıyor. Direkt hani gidiyor anladın mı? Yapacak bir şey yok.
Abi anlıyorum.
Gidiyor abi. Ya bunlar aslında çok kötü özellikler de değil.
Bildiğin zor tuttu gerçekten.
Ama yani bu geç kalması bir ritüeldir. Abi Kubilay futbolda izlemişsinizdir abi. Highlightlarını da izlemişsinizdir. Sideline to sideline abi 50 yard 60 yard koşar down başı. Tamam mı? Topu aldıktan sonra. Ama vertical'da 3 yard gider.
Bir tanesini galiba.
Abi küçük çocuklara da örnek oluyor.
Bir tanesini
Küçük çocuklara da örnek oluyor. Bizim Berker'e de çok kötü örnek olmuş. O da deniyor. O da 3 yard gidiyor. Anladın mı? Sürekli böyle. Hani şaka bir yana. Bu arada ilk beşimde bir receiver değil. Benim hani top receiver'larımdan biridir yani. Biz geldiğimizden beri böyle ilerleyen bir adamdır.
biliyorum biliyorum.
Kubilay hep boştur. Quarterback'lerin hep onu söyler. Boşum niye atmıyorsun der. Hep boştur anladın mı? Ama genelde şeydir zaten. Diğer adama döndüğü için Kubilay boştur falan. Böyle separation falan yaratabilen mi? Bana deep ver abi. Bana deep ver. Hani ben geçeceğim abi. At bana o topu at ben gideceğim alacağım o topu. Serhat da sürekli bak. Hani bir quarterback değilim. Bir ofansta da sadece tackle olarak oynadım. Hani pas oyunlarına çok da hakim değilim ama hep duyduğum şey huddle'a geldiğimizde kanka at ben alacağım o topu. Ben abi adamın bomboşum tek başımayım falan highlight izleriz abi yani.
Ama
Böyle gidiyorlar bak böyle gidiyorlar adamlar. Bomboşum abi diyor. Üstünde X var mesela tamam ODTÜ maçında. Kanka at diyor ben de o top diyor. Üstünde X, X'le beraber gidiyorlar falan.
bu arada cidden cidden Serhat dinlemiş birkaç bir yerde atmış abi onları izlemiş.
Atıyor atıyor. Bir de doğru çıkıyor. Onu anlamıyorum abi.
Tutuyor abi.
Haklı çıkıyor.
Ama tutuyor da kanka. Birebir de yani.
Abi öyle sağ dışı şeylerine gömecek olursak aşırı tembel bir adamdır bu arada Kubilay. Bak hani hiç böyle beklemezsiniz. Hani böyle şey değildir. Futbol anlamında çalışmıyor etmiyor diye hırslı bir adam, winner bir adam ama aşırı tembel. Yani çok ilginç. Ben bunu mesela çok bağdaştıramıyorum. Anladın mı? Tembel abi mesela ya haftanın 5 günü hani o gün idman olsa bile cimine gider. 2-3 ay böyle takılır. 3 ay abi böyle sadece idmana gider anladın mı? Hani bir ağırlığa falan götüremezsin. Kanka ben bu aralar saldım toplayacağım bir arada. Böyle hayatı 3'er aylık periyotlarla yaşıyor.
Motivasyon kaybı.
Böyle 2-3 ay yaşayıp böyle 2-3 ay böyle hustle, 2-3 ay sonra 2-3 ay hustle böyle.
Abi bu arada çok sağ ol geldiğin için.
Ne demek? Ben teşekkür ederim.
Kubilay'ı gömdüğün için.
Ya hani imkanım olsa yerin dibine sokacağım da hani öyle bir imkanım yok abi. Adam vermiyor yani.
Adam risk almıyor kanka.
Adam evet.
İmkan vermiyor kimseye gömecek.
Kanka bak.
Alt komşum abi çok da gömemiyorum. Kusuruma bakmayın yani. <laughs> Çıkmasın diye. Ben teşekkür ederim.
Tamam kankacığım. Görüşürüz o zaman.
Teşekkür ederim. İyi geceler diliyorum.
Bir dakika, videoya başlamadan önce ben şunu göstermek istiyorum sana. Bu videoda emek var abi. Video edit Ali Can Bektaş, audio by Kerem Altaylar ve oynayan kişi zaten Kubilay Ceylan olduğu için
Abi çok iyi.
emek olan bir video yani bu. Tamam mı? Onu söyleyeyim.
Güzel bir giriş.
Dur abi. Neyse 94'lü 10 numara wide receiver 1.80 80 kilo.
Bütün bilgileri vermiş.
Evet.
Stop pass. Güzel bir stop pass. Bloklarda kaçmasına rağmen çok iyi çıkmış. Çok iyi çıkmış abi.
Abi touchdown mı gitti? Yuu. Abi bunu bir daha bir daha izleyelim. Gerçekten bir daha izlemek istiyorum ben. Stop'u aldı. Abi al şu contain'i artık ya. Cornerback.
Hızlı bir oyuncu bu arada.
Evet abi.
Çok hızlı bir oyuncu.
Abi açık alan verirsen touchdown olur yani. Yapacak bir şey yok. Hatayı affetmiyor yani. Devam et. Kanka. Gerçekten iyi dedi. Oo! Abi. Karşısındaki linebacker değil mi? Geri gel bir.
Ha.
Bu adam linebacker değil mi?
Yok canım. Defensive back'tir.
Nasıl defensive back abi?
Defensive back trips oynuyorlar.
Bu arada iki kişi mi coverlıyor adamı?
Man oynuyorlar gibi herhalde orada.
Ha pardon pardon. Bu bunu alıyor, bu da ha trips coverlıyor, tamam.
Evet. Trips. Ah. Üzüldüm adam için.
Abi Kubilay Ceylan'ın highlight'ına bu tip şeyler koyması. Şimdi dışarıdan baktığın zaman Kubilay Ceylan'a blok yapabilir diye demezsin yani. Çünkü zayıf bir adam. Dışarıdan baktığın zaman zayıf gözüküyor. Kilolar da zayıf falan ama bu videodan anlıyoruz ki abi adam blok da yapabiliyor yani. Ki ben zaten beraber oynadığım için biliyorum blok yapabildiğini de. Bu videoya bunu koyması yani ben blok da yapabiliyorum. Onu gösteriyor yani.
Yani aksini düşünenleri yanıltmak için.
Aynen, aksini düşünenleri yanıltmak için. Devam et abi. Ah. Vur abi. Oho.
Uuu, arkada da güzel blok.
Abi. Affetmiyor ya Kubi.
Defansın beyni yanmış.
Easy. Easy money. Abi fly deyince benim aklıma zaten Kubilay Ceylan geliyor abi. Fly rotası Kubilay Ceylan.
Abi gözler hep topta, vücudunu çok iyi adjust ediyor topa göre.
Abi Kubilay'ın en iyi yaptığı işlerden biri zaten o. Gerçekten de. İTÜ'ye karşı.
Güzel punt return.
Abi de durmuş.
<laughs> Durmuş, blok şeyleri okuyor, blokları okuyor.
Koş ulan Odi. Odi değil mi abi o?
Şu o diye abi, <laughs> evet.
Stop pas.
Hadi be Conte.
Aa, aa. Aa, istemiş ya, istemiş ya, istemiş.
Abi tehlikeli bir adam. Tehlikeli.
Tehlikeli. Bak fly abi, fly. Fly bir de o kadar da iyi bir pas değil yani.
Aynen abi.
Hatta iyi değil yani.
Abi birebir matchup'ların en tehlikeli isimlerinden biri ya.
Zaten.
Easy. Easy money abi.
Evet. 2 oldu. 98 yard. Koş ulan.
Devam et.
Aa. <laughs> Orada artık ilk darbeyi yedikten sonra bir yavaşladı zaten abi.
Aynen, anladı orada düşeceğini.
Lan çıkabilir miyim buradan? Yok, çıkamadım abi.
Abi.
İyi catch.
<laughs> Zor pas, iyi catch. Abi Fly'da gerçekten
Aa. Burada gerçekten DB'nin elleri arasından falan geçiyor. DB kötü savunmamış. Bilmiyorum, belki de Kubilay o kadar iyi koşamamıştır.
abi Fly'da veya hani şey havadan gelen toplarda vücudunu o kadar iyi adjust ediyor ki abi.
Yedirememiştir o play'i. Aynen.
Birebirlerde çok o yüzden tehlikeli bir insan oluyor abi.
Vücudu hafiften DB ittirdi ve şeye gelmesi zaten dış omza gelmesi sağladı.
Yani topun aslında geleceği yere kendisine aynen.
Aslında o kadar dışa atılmamış top yani.
Abi bak mesela arkasındaki adamın nereden geleceğini görüyor.
Oo, az daha top çıkıyordu. Defans cover 2 oynuyordu. Cover 2'nin de zayıf noktası o iki tane safety'nin ortasıdır.
Ya zaten öyle. Bak şurada dönüşe bak. Bak topu alıyor, adam buradan geleceğini bildiği için şuradan dönüyor.
Aynen. Bak zaten şu an dönmeye başlamış bile.
Aslında bütün sahayı o kask içinden hani göremeyeceğini düşünüyorsun ya. Adam bütün sahayı oynuyor oynuyor artık zaten, anladın mı?
Hissediyor. Hissediyorsun abi. Biliyorsun nereden olacak.
Gerçekten hissediyorsun abi bunu.
Bak zaten şu an dönmeye başlamış bile. Diyor ki o 69 numara bana doğru geliyor ha.
Adam sağdan gelecek aynen.
Aynen.
O sahanın çok farkında ya.
Hissediyor. Oo!
O zaten
Ah! Az daha da çıkarıyormuş.
abi geçiyorsun ya, arkadan adam sana yetişmesi o kadar uyuz ediyor ki.
Güzel.
Hani geçeceğim ben çünkü ben gideceğim, daha 10 yard daha alacağım en az.
Niye?
Arkadan bir adam geliyor sana yetişiyor ve o çok tehlikeli o adam.
Onun olması sebebi de juke atarken yavaşlıyorsun.
Evet. Lan.
Güzel free play. Arkadaşlar offside oldu. Bu free play'dir.
Aynen offside oldu.
Yani QB'nin dikmesi lazım topu. Belki touchdown olur diye.
Hayır, free play her zaman dikmez de genelde dikilir çünkü interception olsa bile yine 5 yard alacaksın o yüzden.
Aynen öyle. QB de dikmiş zaten.
Kubi de affetmemiş.
Ama defans da birazcık dalgınlığa gelmiş yani. Kubi için easy bir.
Bu arada defans için en kötü şey offside abi. Özellikle DB'ler için. Çünkü offside olunca biliyorsun ki receiver'lar fly gidecek.
Kanka mesela 3 ve 20'deyken şey, roughing the passer mesela çok kötü oluyor.
O abi o zaten çok kötü.
Direkt direkt first down abi.
O zaten çok kötü.
Yani şey olarak, mental olarak içinden geçiyor.
Dur abi dur. Tamam. Geçtik. Abi bunun geleceği belli ama bak. Anladın mı? Oradan adam şey yapacak, comeback yapacak, hiç yapacak yani.
Dibinde olacaksın. Dibinde olacaksın ya. Ah.
Devam et. Bu touchdown gelmesi lazım.
Geldi mi? Gelmedi. Ama yine iyiydi. Çok iyiydi.
Blok.
Burada hep
Lan Ertürk <laughs> tackle kaçtı Ertürk. <laughs>
tamam oğlum, dışarı çıktı ama.
Ertürk tackle kaçırdı Ertürk.
Adamı dışarı itmişim kardeşim.
Bu bizim ikinci senemiz mi?
Bak benim ikinci sene, evet.
Bu bizim ikinci senemiz. Tamam. Aynen benim de ikinci senem oldu. Bizim ikinci senemiz işte.
Evet, bakalım bir dakika.
Ertürk'ün ilk DB oynadığı yıllar. Bir dakika dursana bir konuşalım.
Bir dakika, 2016, evet, ikinci senem doğru.
Ertürk'ün ikinci senesi ilk DB oynadığımız yıllar.
Ve ilk DB oynadığım yıl.
Ertürk'ün ilk DB oynadığımız diyorum, kafam karıştı. Ertürk'ün ilk DB oynadığı yıllardan ilk DB oynadığı yıl. İlk DB oynadığı yıllar.
Evet, ilk DB oynadım.
Yıllar. <laughs> Şeye baktım neyse.
İlk DB oynadığım yıl.
Ertürk'ün ilk DB oynadığı yıl.
Bu arada bu maçta Kubi beni götümün üstüne düşürmüştü bir tane pozisyonda.
Ha, onu da söyleyeyim ki içimi şey yapayım diyorsun.
Hayır, onu söyleyeyim. Çünkü o sırada ben bilmiyordum böyle receiver'ın gelip bana vurabileceğini falan, o kadar bilmiyordum.
Şimdi o gelebilir, o hala gelebilir o yüzden mi?
Ha, gelebilir abi. Bu maçta bu arada interception'ım var. Neyse.
Bu maçta kaybettik arkadaşlar bu arada. İTÜ kaybetti. Benim bir tane touchdown'ım var.
Hayır, bunu kazandık.
Kaybettik maçı.
Bu maç hangisi?
Bu maçı kaybettik abi. Ben biliyorum benim bir tane touchdown'ım var.
Ha evet. Bu maçı kaybettik doğru. Bu maç o maç değil. Benim interception yaptığım maç değil. Neyse. Tam bu ben o maçta Yıldız'ın sahasındaki olan maçta da bana blok yaptığında götümün üstüne düşürdüğünde söyleyeceğim abi.
Neyse abi bizden bahsetmeyelim ya.
Ben oyuna bakıyordum o sırada. QB'ye bakıyorum yani. Aynı zamanda zone'uma düşüyorum. Zone oynuyoruz. O sırada gelip vurmuştu beni, götümün üstüne düşürmüştü ama ben bilmiyordum o zaman.
Affetmiyor abi.
Affetmiyordu o benim acemiliğimden faydalanmıştı.
Tecrübesiz oyuncuları bu şekilde avlamanız lazım. Bu doğru abi.
Aynen.
Ki tecrübelensinler.
Doğru.
Bunlar hepsi tecrübe.
Tamam, geçiyoruz. İlk başta bana bloğ geliyor.
Bak ilk başta Ertürk'e gidiyor. Sonra diğerini tutuyor. Sonra Ertürk tackle'ı işte kaçırıp hani yapmış gibi hadi.
Hadi dışarı ittim yani.
Dışarı çıkardın hadi.
Dışarı çıkardık.
Yine artık bak uzak taraftaki DB Ertürk.
Yine benim side'ımda. Ben adamımı savunmuşum baba. Allah Allah.
Ya var ya. Bak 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 bak. <laughs> Aaron Rodgers.
İyi.
Güzel abi, güzel.
Güzel gayet.
Güzel gayet iyi abi. Tackle'ları kırıyor abi. İlk gelen adam tackle yapamaz bazı oyunculara. Bazı oyuncular vardır abi. Bazı skill player'lar vardır. İlk adam illa geçer. İlla, illa geçer. Ki zaten skill player'ların böyle olması lazım.
Ya evet.
Kubilay da öyle bir oyuncu. Ay, bir de orayı yavaşlatmış.
Woo! Touchdown.
Touchdown abi bu zaten.
Güzel.
Abi istemek bu abi bak. İstemek ne biliyor musun? Bak yere düşerken tek elini bir daha koyuyor bak.
Yere düşerken aynen bak tek elini koydu.
Bak.
Bu iyi pastı mesela. Bu iyi pas.
Evet, bu iyi pastı. Bu güzel pas.
Kubilay da çok iyi tuttu yani. Affetmedi. Güzel. Bunlar iyi paslar abi. Bunlar hep çalışılmış yani. İdmanda bayağı çalışılmış.
Sık artık.
Abi şaka yapıyorsun. Abi şaka yapıyorsun abi.
Ne yapıyor ya bu herif? Bu herif ne yapıyor abi?
<laughs> Aa!
Ya abi! <laughs> Ya niye geri gittin? Hakkı niye geri gittin abi? Ya eksi 10 yerde nasıl alabilirsin abi o pasta? Kafayı yiyeceğim. 15 tane cuk atıp eksi 10 yerde alıp nasıl alabilirsin ya? Abi bu herif bu arada zenci arkadaşlar yani. Amerikalı.
Ah be. 5 yapmasa.
Bak şimdi bak. Bak top kaçta tutuyor? Bak.
Tabii oğlum.
Bak şuraya giderken bir dön abi sola işte ya. <laughs> Niye gidiyorsun?
Bu arada eksi, evet, eksi 8 yard falan alıyor. Tuttuğu yerden itibaren eksi 8 yard falan alıyor.
Ya 10 tane cuk at sonra eksi 10 yer.
Belki.
Üzdü abi beni, üzdü.
Ama güzel yani. Yine juke'ları iyi abi.
Ya cukları iyi kanka.
<laughs> Sırf yani eksi yard aldığını o da biliyor abi. Sırf juke'ları koymak için.
Evet abi. Beni üzdü abi. Beni üzdü. Beni üzdü. Ne yapıyorsun lan? Bitir onu. Uf. Ya nereye arkadan blok bu ya? Ne yapsın abi herif artık ya?
Güzel güzel.
Ya abi arkadan blok çaldı da burada nasıl blok yapabilir abi bu herif ya?
Bakalım bakalım bloğa bakıyoruz.
Bak soruyorum. Buna nasıl blok yapabilir abi?
Tam da arkadan blok abi.
Kanka arkadan blok da bilmiyorum ya. Bu artık bu.
Arkadan blok abi biliyorsun sen de. Neyse. Ama juke'lar çok iyi. En son bak şu adamla uğraşıyor. En son import oyuncu şey yapmış.
Evet abi. Bu arada bu final maçı değil mi?
Evet, final zaten yazıyor.
Final maçında zaten. Ha zaten final yazıyormuş tamam. Abi bu efsane bak, bu efsane. Uf. Uf. 3 kişiyi birbirine vurdurup abi touchdown gidiyor ya herif.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Çok iyi abi. Bu zaten çok iyi catch ya.
Bu maç şeyi açmış abi.
Ulti açmış.
Ultiyi açmış.
Zen modu açmış, Zen modu.
İyi rota, iyi rota.
İyi rota abi, güzel.
Gerçekten DB gafil avladı ha. Aha karşısı karşısına yapmadı.
Abi artık karşısında DB Ertürk.
Koymuş abi. <laughs> Ben de biraz kalktıktan sonra şey yapıyorum. Eyvallah abi.
Evet.
<laughs> Bak bir daha izleyelim abi.
Bu arada artık bunu söylemişti. Evet.
Bak abi oyuna bakıyorum o sırada. Oyuna bakıyorum o sırada. Abi. O sırada o kadar hafifim ki bu arada. Uçmuşum farkındaysan. Tüy gibiyim.
Evet gerçekten.
O da hafif gerçi. Bir de ben o 10 numarayı bilmiyorum, tanımıyorum. O da hafif diye şey yapmıyorum. Hani bana blok yapamaz zaten falan diye.
Aynen aynen.
İyi vurmuş bana burada.
Affetmemiş.
Yine mi beni yakalıyor ya? Yeter artık. Bak burada abi dibindeyim. Aa. İyi. Burada kimi blok yapmış?
Güzel blok abi.
AJ mi yapmış orada bloğu? Ben çıktım burada, sakatlandım.
Abi çok... Aa!
Ah, cevizi de haklamış abi.
Kafayı yiyeceğim ya. Düş abi arkaya düş işte ya. Lan oğlum nasıl bir blok bu ya?
Bu güzel blok, bu güzel blok.
Bir şey diyeyim mi? Devam etsin abi.
Ama bırakma sen, bırakma abi.
Abi onu blok yaptı adam.
<laughs> Abi blok yaptı adam.
Bak adamı eksi 10 yer geriye sürüyorsun sonra bırakıp tackle yapıyor abi running back'ine ya.
<laughs> Abi.
Çok kötü. Easy money abi bu da.
Güzel.
Geliyor ya. Yavaş yavaş 2020'ye geliyor abi. Güzel blok. Of of of. Abi stop pası alan çok vakit kaybetmiş ya. Yoksa touchdown bile gidermiş o oyun ya.
Ya vücudu nasıl ayarladı ya gerçekten.
Güzel abi gerçekten.
Durdu, döndü. Tam oraya giderken baktı top yanlış yere geliyor falan.
Aynen abi. Abi böyle bir DB nasıl savunuyorsun sen ya? At artık o pası.
Hele şükür abi.
Bir şey diyeyim mi? Çok geç atmış, çok geç atmış. DB bu arada tamam.
Biraz ama QB'nin de başı dertteydi abi yani.
Karşısındaki DB nasıl? Tamam, karşısındaki DB çok kötü abi böyle bir yani kimse o DB bilmiyorum da abi şu an yani.
Karşısına DB çok kötü. Kusura bakma da QB böyle highlight olmaz. <laughs>
Abi yani bu karşıdaki DB o çocuğa karşı ben de touchdown yaparım. <laughs> Yok, sonradan topu iyi yakalamış.
Interception abi. <laughs> Defensive highlightları da var abi.
Iron Man, Iron Man.
Uzadı uzadı.
Bak QB'nin önüne atsana topu.
Biraz daha önüne atsana abi.
Gerçekten topu önüne atsana abi. Abi bu adam fly ya. Fly, fly QB. Fly deyince QB'ye at pas abi.
Taşıdı bir daha abi. Bir 3 yard falan da adamı gezintiye çıkardı belki.
Evet. Gezintiye çıkardı abi orada.
Bak yine.
Ya birinci de var ders aldı. <laughs>
Bir de ne yapıyor fark ettin mi? Adamı bilerek şey yapıyor.
İçeri sürüyor sonra dışarı çıkıyor.
İçeri sürüyor, sonra topun nereye geleceğini biliyor zaten.
Evet.
Bunu izlerken fark edin ama böyle düz izlemeyin.
Ha, düz izlemeyin.
Bu çocuk fly tutmasın artık. Bu çocuk fly tutmasın abi. Güzel. Ah.
Güzel güzel, iyi indirmiş.
O pek belli olmuyor abi. Post makinesi gibi.
Aa bak DB güzel coverlamış ama yeterince iyi değil abi.
Yeterince iyi değil. İyi. O ölüme atılmış bir top.
Evet, ikisinin arasına. Bir şey diyeyim mi? Bir de kolay gösteriyor ya. Sanki yaptığı hareketler çok kolaymış gibi. Abi bir şey yapmamış gibi falan.
Evet. Dışarıdan izleyince kolay gibi duruyor ama kolay değil bu arada.
Zaten iyi oyuncular böyle yaptıkları şeyleri kolay gösterir abi. Bak bloğa bak abi.
Uzadı ama yani.
Blok da güzeldi. O da uzadı. Geri gel.
Bu birazcık speed kill oldu birazcık.
Evet. Bak blok aldı artık.
Evet.
Ya <laughs> Yasin affetmemiş abi. Yaso. Bitti.
Bitti.
Finito.
Evet, hemen beğen, abone ol.
Beğenelim abi. Abone ol, beğen. Tamamdır.
Abi nasıl buldun highlight videosunu?
Ben beğendim genel olarak. Genel hatlarıyla.
<laughs> Ben de beğendim.
İyi bir skill player highlight'ı.
Evet.
Kendini göstermiş. Yapması gereken şeyleri göstermiş bu highlight'ta. Şu an Kubilay değil, highlight yorumluyorum.
Highlight dizaynı olarak mesela arkadaki müzik, işte geçişler, her videoda mesela hangi maç olduğu yazıyor.
Ben şeyi beğendim.
O da mesela gerçekten uğraşılmış yani.
Bak şimdi. Bu kadar uzun video olmasına rağmen 9 dakikalık bir highlight videosu uzun video highlight videosu için. Mesela benimki 8 dakika ama tek bir yılı. Tek bir yıldaki highlightlarımı koymuştum ben ve highlight olmayan şeyleri de koymuştum genel olarak.
Evet. Evet. O 2014'ten kaça kadardı?
Bu 2014'ten 2017'ye kadar bütün highlightlarını koymuş ve gerçekten izlerken zevk alarak izliyorsun.
Evet. 14, 15, 16, 17.
Sıkılmadan izliyorsun. Benimkinde mesela sıkılabilirsin.
Evet, gerçekten seçici davranmış videolarda. Yoksa daha fazla video eminim daha fazla yani daha uzun bir video çıkardı.
Evet, video editörü iyi iş çıkarmış, müzikçisi de iyi çıkar.
Ama seçici davranmış yani.
Yani müzikçisi de denmez de her neyse. O okuduğum kişiler var ya işte, isimlerini unuttum şimdi.
Hı.
Onlar da gerçekten iyi iş çıkarmışlar. Ben genel olarak Türk standartları için, Türkiye'deki Amerikan futbolu standartları için çok iyi bir hayat olduğunu düşünüyorum.
Türk standartlarının üstünde hatta yani. Gayet
Evet, standartların üstünde. Onun dışında bazı insanlar böyle hani çok çok
şey diyor, izliyor bu highlight ne abi falan diyor.
yo. Onun dışında bazı insanlar highlight videolarına gerçekten çok iyi yaptıkları konuşamadım.
Aa,
Onun dışında bazı insanlar gerçekten highlightlarına çok iyi Oha. Bir daha gidiyorum.
ben mi söyleyeyim abi artık?
Son kez gidiyorum.
Sufle ver ben onun.
Sana
Ya dur, ne oluyor ya?
Onun dışında Kubilay...
Bazı insanlar çok iyi yaptığı hareketleri highlight videosuna koyuyor.
Tamam, evet, tamam. Ya, tamam. Onun dışında bazı insanlar hani highlight videolarına çok iyi yaptıkları şeyleri koyarlar ya.
Hı hı.
Ve gerçekten onları yansıtmaz aslında, hani oyunda hata da yapıyorlardır. Ama onları yansıtmaz o video. Ama bu videoya baktığın zaman gerçekten çok iyi yaptığı şeyleri koymuş ama gerçekten maç içinde de böyle Kubilay. O yüzden gerçeği yansıtan bir video olduğunu düşünüyorum.
Bunu mu diyecektin abi? O kadar uzun süre uğraştın.
Bunu diyecektim. 5 seferde çektik arkadaşlar şu an biz. <laughs>
Bence bunu almayalım kanka.
Tamam alma.
Çok gereksiz bir şey söyledin yani.
Tamam almadık bunu.
Sana faydası.
Tamam devam et.
Yani bunu alma abi, gerek yok.
Abi Kubilay bence hani oyun karakteriyle ve normal dışarıdaki kişiliğiyle de sizi hype'layan, beraber birlikte oynamaktan zevk alacağınız bir insan.
Highlight videosunu yorumlamamıza izin verdiği için Kubilay Ceylan'a çok teşekkür ediyoruz. Buradan öpüyoruz kendisini. Sevgilerimizi yolluyoruz.
Instagram'ını koyarız aşağı.
Instagram'ı da aşağı koyacağız.
Takip etmek isterseniz.
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Eğer videonun burasına kadar geldiyseniz abone olup beğenmeyi de unutmayın.
Helal lan size.
Alkışlayın. Kendinizi alkışlayın şu an abi.
Kendine şu an alkışlar.